Merak ettiğim bir şey var ya. Sabah altıda açıyorsun da bu tezgah ne zaman hazırlanıyor?
Buyur abi. Abi ne zaman hazırlanıyor? Gece saat ikide eşim başlıyor hazırlamaya. Yumurtamızı haşlıyor. E, geri kalanı da ben burada hazırlıyorum. Tabii isteğe göre karışık deyince hiçbir şeye daha karışmıyor. Biz acukamızı sürüyoruz. Zaten müşterilerim benim böyle bol koyduğumu bildikleri için, lezzeti bildikleri için geliyorlar.
Herkese selamlar sevgiler. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Zeytinburnu'nda çok güzel bir sandviççiye geldim. Böyle İstanbul'da sabahları eskiden beri ve sabahları tuzlu ve tatlı olmak üzere böyle iki türlü sandviç yapılır. Böyle bol bol malzemeyle, aklına gelebilecek her şeyle, bütün kahvaltılıklarla böyle evde buzdolabında ne varsa aynı o şekilde böyle bütün kahvaltılıklarla sandviç hazırlanır. Böyle İstanbul'un birçok yerinde görebileceğiniz bir durum. Bugün de İstanbul Zeytinburnu'nda Murat Usta'nın yanına geldim. Murat Usta da böyle burada beş altı yıldır bu tezgahında çok güzel sandviçler yapıyor. Hem tatlı sandviçler hem tuzlu sandviçler. Tezgaha doğru geçiyorum. Güzel bir sandviçle güne başlıyoruz. Murat Usta kolay gelsin.
Sağ olun abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Sefa getirdiniz. Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Sağ olasın. Murat Usta sağ olasın.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Şöyle şu tezgahı görünce sen bana fotoğrafını atmıştın tezgahın.
Buyurun abi. Evet abi.
Tamam mı? Murat Usta o tezgahı görünce böyle hemen var ya sabahın ilk saatleri atladım geldim buraya.
İyi yaptınız abi. Hoş geldiniz.
Çok güzel bir tezgah bizi karşılıyor Murat Usta. Neler var? Şöyle baştan başlayarak gidelim mi? Önce tuzları sayalım istersen.
Buyur. Evet. Tuzumuzda e, beyaz peynirimiz var. Afyon yörük peynir. Kaşar peynirimiz, kavurmamız, tel peynirimiz var. Közlenmiş biberimiz var. Hindi salamımız, Macar salamımız, piliç jambon, sosisimiz, patatesimiz, yumurtamız, Amerikan salatası, domates, salatalık, ezme çeşitlerimiz. Tuzlumuz bu kadar.
Yalnız var ya bu tezgah sen... Şimdi burası kaçta başlıyor Murat Usta?
Sabah altıda açıyoruz, on birde bitiyor abi.
Sabah altıda açıyorsun.
Evet abi.
Benim merak ettiğim bir şey var ya. Sabah altıda açıyorsun da bu tezgah ne zaman hazırlanıyor?
Buyur abi. Abi ne zaman hazırlanıyor? Gece saat ikide eşim başlıyor hazırlamaya.
Ha yenge hazırlıyor ha?
Evet. Eşim kızartmaları yapıyor günlük.
Vay be, güç, güç birliği.
Evet, yumurtamızı haşlıyor. E, geri kalanı da ben burada hazırlıyorum.
O zaman gece sizin evde hummalı bir mesai var Murat Usta.
Evet.
Öyle mi?
Aile boyu çalışıyoruz yani.
Aile boyu maşallah.
Evet.
Vallahi çok güzel. Tezgah da çok güzel. Bir de tatlılar da var burada.
Evet abi.
Meyveler görüyorum, ballar.
Evet.
Şimdi Murat Usta, ee, bir tane tuzlu karışık sandviçinden yapalım mı?
Buyur abi. Tabii ki abici.
Şimdi burada birisi geldi diyelim. Özellikle bir şey söylemediği zaman standart karışık sandviçin senin nasıl oluyor?
Evet. Tabii ki. Hemen yapalım abi. Önce ezmelerimizi sürüyoruz abi. Tabii isteğe göre karışık deyince hiçbir şeye daha karışmıyor. Biz acukamızı sürüyoruz.
Zeytin ezmesi, acuka sürdün, krem peyniri mi?
Evet, krem peynirimizi sürüyoruz.
Ha, birini bir yüze sürdün, birini öbür yüze sürdün.
Tabii acukalı zeytin ezmesini bir tarafa, krem peynirini bir tarafa. Ardından yumurtamızı atıyoruz.
Böyle peynirimizi atıyoruz abi. Kaşar peynirimizi atıyoruz.
Murat Usta bana torpil yapıyorsun gibi geldi. Yapmıyorsun değil mi?
Ben genelde hep böyle abi.
Standart mı?
Evet abi.
E zaten bol malzeme ya.
Evet.
Böyle olunca insan ne kadar koyduğunu da bilmez ha ekmeğin içine.
Zaten yedi, yedi yıldır buradayım abi. Zaten müşterilerim benim böyle bol koyduğumu bildikleri için, lezzeti bildikleri için geliyorlar.
yedi yıl mı oldu abi?
yedi yıl oldu abi.
Ha, ben girişte dört beş yıl dedim daha eksik söylemiştim. Murat Usta yedi yıldır buradaymış.
Evet. Ve ekmeğimiz kapanmayacak şekilde oluyor her zaman.
Kapanmaması mı lazım ekmeğin?
Evet.
Ha, böyle bol bol. Oğlum Murat Usta. Şaheser gibi bir şey oldu ha.
Tuzumuzu da serpiyoruz. İsteğe göre pul biberimizi atıyoruz.
Pul biber olsun sabah sabah. Hafiften böyle bir.
Evet abi.
Değil mi? Severiz abi pul biber. Bu mudur Murat Usta?
Evet abi. Tuzumuz böyle.
Bunun dışında ben mesela ekstradan yeşillik istersem, ekstradan başka bir şey istersem de
Kavurma isterseniz bu ekstra giriyor sadece kavurma.
ekstraya giriyor.
Evet, bu normal sandviçimiz karışık olarak böyle.
Bu karışık.
Ama mesela dedikleri zaman kavurma da koy, o ekstra oluyor.
Murat Usta peki bu şekilde bu sandviçin şu anki fiyatı nedir?
Böyle elli T L.
elli lira şu anda.
Evet, sadece kavurma eklediğimiz zaman yetmiş T L oluyor.
Anladım. Sadece kavurma ekstra fiyat alıyorsun.
Evet.
Bir de işte isteyen olursa da kepek ekmeği gördüm galiba orada.
Kepek ekmeği var, evet.
Kepek ekmeği de var.
Çavdar var da o da bugün gelmemiş herhalde daha.
Gelmedim daha.
<laughs>
Murat Usta o zaman onu şöyle bir e, kapatabilir miyiz şu anda? Kapanır mı o?
Tabii ki. Tabii ki. Buna kavurma da koyalım.
Kavurma da mı ekleyelim abi?
Evet.
Bir şimdi normal halini gördük. Bir de kavurmalı halini görelim.
Evet.
Onu da standart bu, bu kadar ekliyorsun.
Evet.
Kavurmalı olunca da yetmiş lira olacak dedin abi.
Evet abi.
Allah Murat Usta şu tezgah tahtam burada tertemiz ya her şeyin. Ekmek biraz zor da olsa böyle ufak bir destekle
Kapanıyor. Evet. Böyle hazır.
bu şekilde hazır.
Evet abi.
Murat Ustacığım ben bir de tatlı yapalım. Tuzluyu gördük. Yine şöyle tatlıyı görüyorum. Tatlıyı ne, neyle başlıyoruz?
Böyle kaymağımızı sürüyoruz abi.
Kaymağını sürüyorsun önce.
Evet abi. Çikolatamızı sürüyoruz.
Bunda böyle standart bir olay var mı abi? Yoksa işte ben şöyle istiyorum, ben böyle istiyorum.
Yani standartı tatlı deyince her şeyden koyuyoruz. Ama mesela evet.
Ha karışık. Tam atom gibi oluyor ya.
Evet, meyve istemeyen olunca söylüyor zaten meyvesi olmasın. Sadece bal kaymak isteyen de oluyor.
Bildiğin ekmek arası waffle yapıyoruz.
Aynen öyle, tam ağzından aldım Murat Usta. Biz böyle öğrenciyken de çok tüketirdik. Hemen hemen her yerde oluyordu. Şimdi azaldı sanki ya Murat Usta. Çok fazla yok böyle karışık sandviç yapanlar.
Evet, eskiye göre fazla yok. Bir de artık seyyarlara izin de verilmediği için.
Evet, sen burada e, şeyde okudum. E, belediyeye herhalde şey değil mi bu?
Evet, işgali ediyoruz.
Belediyeye tabi.
Evet.
Şimdi bu da karışık sandviçin mi?
Evet.
Ekstra bir şey geliyor mu buna başka?
Tatlı bal koyuyoruz.
Heh, bal son olarak. Balın da güzel duruyor ha.
Arkadaşımın Erzincan'da bal şeyi var. Oradan gönderiyor bana.
He, Erzincan'dan geliyor ballar.
Evet.
Bal da güzel diyorsun.
Bir de son olarak Hindistan cevizi atıyorum üstüne.
Tam bomba bir şey oldu ya.
Evet.
Ha, Murat Usta. Bunu yiyen artık koşarak gider eve.
<laughs> Kaşar, evet.
Değil mi? Ee, Murat Usta, bunun peki fiyatı ne kadar şu anda?
Bu da aynı elli T L böyle.
Bu da elli lira.
Evet.
Videonun girişinde tarif ettim ama bir de istersen sen yerimizi tarif et. Tam olarak neredeyiz?
Tam Zeytinburnu Kaymakamlık karşısında.
Heh, zaten en kolay en kolay şey de bu.
Türkiye Finans Bankası'nın bitişi yerinde.
Hemen kaymakamlık az önce de göstermiştim ben.
Evet.
Burası yan tarafta Finans Bankası, Türkiye Finans Bankası.
Evet. Türkiye Finans Bankası.
Murat Usta da burada.
Evet, evet.
Gelirseniz benden çok selam söyleyin. Murat Usta'cığım eline koluna sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun abi.
Hayırlı işlerin olsun. Sandviçimi aldım ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum ya. Baksana ekmek kapanmamış resmen. Ben şöyle büyük bir ısırık alacağım. Bu şekilde kavurmanın fiyatı söyledim Murat Usta yetmiş lira. Kavurmasız da isteyebiliyorsunuz. O şekilde elli lira. Ben şöyle müsaadenizle sağlam bir lokmayla başlıyorum. Yalnız acı da acıymış ha. Karışık sandviç olanı eskiden beri bayılıyorum ben ya. Süper bir şey. Serpme kahvaltı gibi baksana. Mis gibi. Şimdi ben bunu yiyorum. Bir de tatlıdan bir parça alacağım. Tuzlu da kahvaltı yaptık. Üzerine bir de tatlı yiyeceğim ama vallahi bugün diyet miyet gitti ya. Şu tatlı da muzlu, çilekli. Baksana atom gibi bir şey ya. Muazzam bir şey oldu. Bundan da sağlam bir ısırık alıyorum. Vallahi bunu yerken de elini yüzüne bulaşıyor ama ben şimdi yavaş yavaş buna da devam edeceğim. Videonun da sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Burası Usta'nın burada. Vallahi çiçek gibi gördüğünüz gibi mis gibi tezgah, mis gibi bir adam. Gelin burada sandviçlerinden yiyin. Geldiğinizde benden de çok çok selam söyleyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.